İsrailoğullarından Amil isminde çok zengin birisi ölü olarak bulundu. Öldüren amcasının oğullarıydı. Onu çok fakir ve cimri olan amcasının oğulları servetine haset ederek öldürmüştü. Halk, Hazreti Musa'ya müracaat edip katilin bulunmasını ve kısas yapılmasını istediler. Musa aleyhisselam, katilin kim olduğu meselesinde tereddütte kaldı ve bir neticeye varamadı. Bunun üzerine Allah'a dua etti. Allah Teala da bir inek kurban etmelerini emretti. Beni İsrail, Musa aleyhisselam'a, katil ile inek kesilmesi arasında ne alaka var, sen bizimle alay mı ediyorsun, dediler. Hazreti Musa aleyhisselam onlara, ben Rabbimin emrini bildiriyorum, dedi. O halde bizim adımıza Rabbine dua et, bize onun ne olduğunu açıklasın, dediler. Musa, Allah buyuruyor ki, o ne yaşlı ne de körpe, İkisi arası bir inektir. Size emredileni hemen yapın, dedi. Bu defa bizim için Rabbine dua et, bize onun rengini açıklasın, dediler.